Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Python'da iç içe e, for döngülerini anlatacağız. Mantığını kavramaya çalışacağız. E, döngü başladıktan sonra döngü nasıl ilerliyor az çok onu anlatacağız. Burada ilk olarak e, programımızın amacı matris adındaki listenin içindeki iç içe üç listenin toplamını e, ekrana yazdırmasını isteyeceğiz. Bunun için listemizi tanımladıktan sonra e, listelerin içindeki değerlerin toplamını e, yazdırması için satır toplamları adında bir liste oluşturduk, boş liste. Sonrasında for döngüsüne girdik. Satır adında bir değişken oluşturup buna matris matrisin içerisinde dönmesini istedik. Bunların toplamlarını bulacaktık. O yüzden toplam eşittir sıfır e, değişkenini tanıttık. Biz şimdi satırın ikinci döngüyü ne için açtık? Burada satır satıra matrisin içerisinde dönmesini istemiştik. Dolayısıyla ilk satır değerimiz bir, iki ve üç değerlerini aldı. Ee, bir buradaki liste listenin de toplanmasını isteyeceğiz. Dolayısıyla yeni bir döngü başlattık. Eleman adında bir değişken oluşturup satır için içerisinde dönmesini istedik. Burada da toplam e, eşittir toplam artı eleman yaptık. E, çünkü ne yapacaktık burada? Burada döngü başladı örneğin satır değerini e, şu an ne oldu? İlk değeri aldık buradan. İlk listeyi. Satır değerimiz şu anda bir, iki ve üç. Buradan toplam değişkenimiz zaten sıfır. Sonra eleman adında bir değişken oluşturmuştuk. Buna da satırın içerisinde dönmesini istemiştik ve toplam eşittir toplam artı eleman demiştik. Burada döngüye girdikten sonra elemanın ilk uğrayacağı e, hangisiydi? İlk değerimiz bir olacaktı. Şimdi burada sonra buradaki komutu uygulayacağız. Toplam artı eleman demiştik, eşittir toplama. Toplam değerimiz şu anda kaç? sıfır. Dolayısıyla döngümüz ilk döndüğünde değerimiz burada bir olacak. Burayı bitirdik. Şu anda toplam değerimiz ne olmuş oldu? bir artı sıfırdan bir olmuş oldu. Sonrasında buradaki döngümüz tekrardan dönecek ve eleman satır içerisinde dolaşıp ikinci elemanı alacak. Dolayısıyla yeni elemanımız ne olmuş oldu? iki. iki artı burada toplam demiş. Toplam artı eleman demiştik. Toplamımız kaçtı? bir. Şu anda de yeni değerimiz toplam, yeni toplam değerimiz üç olmuş oldu. Şu an döngümüz halen devam ediyor. Döngümüz tekrar bu döngünün içinde döndüğünde satırın, çünkü daha elemanları bitmedi. Satırımızın son elemanı neydi? üçtü. So, toplam değerimiz kaçtı? üçtü. Artı üç yaparsak eğer burada değerimiz kaç olmuş oldu? altı. Burada hatta sonrasında satır toplamlarını, e, satır toplamları listesine toplamın sonucunu aktarmıştık. Bunu yazdığımızda örneğin şu an buradaki bloğun içine sokalım bunu.
Daha detaylıca görün diye. Mesela şurada, pardon, şöyle bastık. Şu anda tüm sonucu verdi ama en son ne bulmuştuk? altı bulmuştuk. altıyı biz burada satır toplamlarına attık. Şimdi burada döngü bitti arkadaşlar. Döngüyü tekrar başa alacak. Başa aldıktan sonra satır matrisinin içinde dolaşıyor. Biz burayı zaten kontrol etmiştik. Yeni satır değerimiz kaç oldu? dört, beş ve altı olmuş oldu. Burada yine aynı mantık. Toplam değerini sıfırladık. Çünkü en son toplam değerimiz kaçtı? altı idi. altı değerini burada tekrardan sıfıra eşitledik ki buranın toplamını bulalım. Burada tekrardan ikinci döngüye girdik ve eleman satırın içinde dönmeye başladı. Buradan toplam artı eleman eşittir toplam demiştik. Toplamımız kaçtı? sıfır. Elemanımız kaç? dört. Toplam burada sıfır artı dörtten yeni toplam değerimiz dört olmuş oldu. Burada döngü bitti. Tekrar başa geldi. Toplam değerimiz kaçtı? dört. Burada eleman satırın içerisinde dolaştırdı. İkinci elemana geldi. Yeni elemanımız kaç burada? beş. Topladık. dokuz çıktı. Ve yeni toplam değerimiz ne olmuş oldu? dokuz olmuş oldu. Döngü tekrardan döndü. Ve eleman satırın içerisinde üçüncü elemana uğradı. Yeni elemanımız kaç? altı. Toplamımız dokuzdu. dokuz artı altı yaptık. Buradan da sonucumuz on beş çıktı. Sonrasında döngü burada yine bitti. Satır toplamları nokta append fonksiyonuyla toplama bunu ekledik. Append ne yapıyordu? Değişiklik yapmamızı sağlıyordu. Ekleme yapmamızı sağlıyordu. Dolayısıyla on beşi tekrardan satır toplamlarına aktardık. altı idi. İkinci elemanımız ne olmuş oldu? on beş yaptı. Şimdi bu şekilde sonra döngümüz tekrardan başa çıkıyor ve satır matrisinin içerisinde döndüğünde buradaki elemanı da bitirmiş ve üçüncü listeyi aldı. Dolayısıyla yeni listemiz, yeni satır değerimiz ne olmuş oldu? yedi, sekiz ve dokuz olmuş oldu. Toplamı tekrardan sıfırladık ve e, ikinci döngüye girdik. Şimdi eleman satırın içerisinde dolaşacak. Dolaştı. İlk değerimiz neydi? yediyi aldı. Ve burada ne yapmasını istedik? Toplam artı eşit eleman. Toplam sıfırdı biliyorsunuz. Elemanımız da yedi. Şu anda toplam değerimiz yedi oldu. Eleman tekrardan dolaştı. sekize aldı. yedi artı sekiz dedik. Eşittir on beş. Şu an toplam değerimiz bu. Eşittir toplam. Döngü tekrardan döndü arkadaşlar ve e, eleman üçüncü Elemana uğradı. Toplamımız kaçtı? on beş. Eleman değişkenimizin yeri de, yeni değeri de kaçtı? dokuzdu. Bunları da topladık. yirmi dört. Ve tekrardan geldik satır toplamları değişkenine ekle, toplama ekle dedik burada. yirmi dördü de ekledik. Bu şekilde çıktığımızın sonucu böyle oldu. Tabi burada print'i for bloğundan çıkardığımızda ekrana bastıracağı, e, cevap budur arkadaşlar.